8 senedir oldu evliyim. 3 senemi eşimden şu an ayrı geçiriyorum. Boşanma aşamasındayız ama şükürler olsun ki bitirdik. Şöyle söyleyeyim, baştan anlatayım. Evlendim görücü usulü. Evlendikten hemen sonra kısa bir süre nişanlık süreci oldu. Hemen sonra evlendim. Anlaşmazlıklar başladı. Ben olabilir, evet düzeltebiliriz. Kıskançlıklar geçiyor. Olur olmadık kuruntular oluyor. Bunların hepsi aşılır. Zamanla düzelir. Anlatabilirim, aşılayabilirim gibi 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 şeyler. Hep uğraştım. 4 küsür sene ben resmen bildiğim psikolog kesildim eşime. Şunu anlatıyorum, bak şöyle yapmamız lazım. Bak bunu böyle yapmamız lazım. Bak beni sıkarsan böyle olur. Allah'a şükürler olsun, ben bunu gururla da söylüyorum. Bu kadar çok çektiren bir kadına 8 küsür sene ben lan kelimesini dahi kullanmamış bir insanım. Bu kadar bana ızdırap olmasına rağmen. Karşıdakinin de bir onuru var, şerefi var, haysiyeti var, namusu var diye o gözle bakıp empati kurarak ilerledim. Özür diliyorum, burada kimse de beni yadırgamasın hikayemde. Maalesef Allah kimsenin başına vermesin. Benim duruma düştükleri an ancak anlayabilirler. Yani ablamdan dahi beni kıskanır, annemden dahi beni kıskanan bir kadın. Annemi aradığım zaman tabii anneni ararsın gibi gibi şeyler. Ondan sonra
Benim en lanet ettiğim şey ne biliyor musun? Bu insanın kendi ailesinden kıskanmak. Bir insanın nasıl annesinden, kardeşinden onu kıskanabilirsin? Nasıl onları ötekileştirebilirsin? Veya nasıl onlara verilen ilgiyi kıskanırsın? Ben bunu çözemiyorum. Hadi dışarıdaki insanı bir nevi kıskanırsın. Ama aileyi kıskanmak nedir ya?
ya şizofren yani, bu başka bir şey değil ki.
Bu hastalık ama başka bir şey değil yani.
Hastalık canım.
Bu hastalık yani.
Hastalık durumuna gelmiş zaten. Neyse abi 6-7 ay geçti ama nasıl belli ediyor kendini hemen. Aslında çok büyük bir hata. Dedim bir çocuk olsun. Belki de tutunabileceğimiz, belki de kafasını ona verir, beni unutur, kafasından atar yani. Bu saçma sapan hareketlerden vazgeçer. Abi çocuk oldu, daha çok oldu. Daha çok böyle aşırı bir şekilde evet ilgiye duyarsın. Kadınsın sen sonuçta, taçsın böyle şeyleri ama abi ben yapıyorum zaten. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Şizofreni bağlamaya başlamış. Bir keresinde iş yerinden beni akşam 7 gibi aradılar. Tamam. Düşün öyle bir hasta. Kadın sekreter aradı. Dedi ki abi dedi neredesin? Şuradayım dedim. Dedi ki acil hani durum olmazsa zaten beni akşam 7'de aramaz. Çok özür diliyorum. Nazı da geçer kızım. Rahatsız ediyorum. Acil bir şu kadar miktar para lazım. Ailemden de istemiyorum. Bana bırakma şansın var mı dönüşte? Evet dedim olur. Tam bırakırım dedim. Abi bu telefonu elimden bir aldı. Yanımdaydı kendisi. Dedi ki bir daha dedi Mustafa'yı dedi 6'dan sonra ararsan bu telefonu da başına kırarım, onu da kırarım dedi.
Çok saçma.
Anlatabiliyor muyum nasıl bir şey olduğunu?
Abi çok saçma yani, saat gece 3 olsa 4 olsa falan anlarım da saatin akşam 6'sı akşam bile değil yani.
Ya abi elbette arayacak, elbette arayacak ya. Arayacak tabii ki. Ki o kız benim evli olduğumu biliyor, çocuğum olduğunu biliyor, biliyor yani. Nasıl hareketlerim olduğunu biliyor. Ve ben çalıştığım şirkette de üst düzey yöneticiyim yani. Ben orada o kızın önünde ne kadar küçük düşmüş olabilirim siz hesaplayın. Neyse abi kapattı telefonu kızın suratına. O kadar çok büyük şeyler var ki artık bıktırdı, usandırdı beni. Bir keresinde böyle yine devam etmeye başladı. Dedik gel hadi bir yerlere gidelim, psikologlara gidelim. Hacı Hoca hiç onları sana söylemiyorum zaten. Gitmediğimiz yer kalmadı. Gel dedim psikoloğa gidelim. Tanıdık doktor arkadaş var. Annem gibi söylemem lazım. Ki ne kadar doğru? Tabii ki de doğru değil. Ben senin eşinim, ben sana söylüyorum. Gel psikoloğa gidelim. Aile terapistlerine gidelim. Hani evliliğimizi kurtaralım. Daha iyi bir dereceye getirebilelim. Gitti bu annesine söyledi. Annesinin bana verdiği cevap ne biliyor musun? Dedi ki benim kızım deli değil. Gideceksen sen kendin git dedi.
Ya Allah aşkına soruyorum, burada psikoloğa gidenler deli mi? Değil abi, ben arada bir stres yapıyorum, gidiyorum. Rahatlamak için gidiyorum.
Herkesin gitmesi lazım ki zaten. Bir şey yaşa veya yaşama. Bir şey danışabilirsin, bir şey konuşabilirsin.
Ya abi tabii tabii.
Çok normal bir şey yani psikoloğa gitmek.
Tabii ve çok güzel geliyor. Emin ol yani tavsiye ediyorum. Canı sıkılan herkes gidebilir. Çok rahatlatıyor. Bunu bir şekilde biz ikna ettik. Götürdüm ben bunu doktora, bir tanıdık arkadaşımla. Bir ay sürdü bu git gel falan olaylar. İşte ilk önce beni aldı. Sonra işte ikimizi alıyor. Sonra ayrı alıyor. En son beni aldı. Dedi ki hayatında biri var mı? Dedim yok abi. Dedim evliyim yani nasıl olsun ki yok dedim yani. Dedi bence olsun. Çünkü dedi bu kadından kurtulamayacaksın dedi. Çünkü anlattım serüvenimi kendisine dedim. Abi dedim bu son şansım. Düzelmeyecekse ayrılmak zorunda kalacağım. Yapamıyorum falan gibi. Dedi bence hayatında biri olsun dedi. Dedim niye abi? Çünkü düzelmeyecek dedi. Biz ilaç versek de ne yaparsan yap düzelmeyecek dedi. Çünkü o derecede yani ciddi anlamda kıskanmış bir kadın. Yani hastalık gibi.
Takıntılı. Sana takıntı yapmış.
Abi mükemmel ya. Mükemmel bir takıntı yapmış. Dedi, anlattım kendisine ama durumu. Dedim bak böyle böyle diyor yani. Bir de kabullenmeme şeyi de var. İnsanlara en çok yer zaten. Bir şey söylersin, tamam mı? Hatasını söylersin. Bir kere kabul et. Hata evet hatalıyım, özür diliyorum de. Yanlış anlama de, kusura bakma dedi. Bu diyor senin arkadaşın diyor bu. Sen ayarlamışsındır. Lan ne ayarlayacağım ben? Gel istediğin doktora gidelim o zaman. Ona da gitmiyor. Aile terapistine gidelim, ona da gitmiyor. Yani özür diliyorum, burada kadınlık görevi de sen sıfır zaten. O çocuk nasıl oldu onu bilmiyorum bu arada. Hangi ara yaptık ne yaptık bilmiyorum. Hem o görevini yapma hem de gel beni her şeyden dişi sinekten kıskan.
Ne kadar acı.
Öyle şey mi olur?
Ne kadar acı bir şey değil mi amına koyayım? Çocuğunun ne zaman yaptığını, nasıl yaptığını bile bilmiyorsun mesela. Bunu söylemek bile çok büyük bir şey koyayım ya.
Abi bak Allah beni kimse yadırgamasın. Zor bir şey ya. Allah kimsenin başına vermesin. Gelince anlıyor abi. Bir keresinde benim bir akrabam. Yani hangi derece olduğunu söylemeyeceğim. Bize geldiler. Hepsi de kız yani. Ne yapayım? Hepsi de kız. Ve çok yakın akrabamız. Başka bir şehirden geldiler. Yatıya kaldılar 2 gün. Yan yana aynı koltukta oturdum diye sana şunu söyleyebilirim. Yemin ediyorum. Yatak odasında onlar gittikten sonra öyle bir kadın ki mutfaktan bıçak alıp sırtının arkasına saklamıştı. Yatak odasına beni oraya kadar kovaladı ya. Öyle bir kadın.
<laughs> Allah Allah.
Ben kişi kendinden bilir işi diyorum ya. Ben başka bir şey demiyorum böyle şeyleri. Çünkü bir insanın fikri neyse zikri odur. Demek ki bu kadın kendi ailesindeki insanlara da bu gözle bakıyor.
Evet.
Ya da sen bu kadına artık nasıl davrandıysan, çok yakışıklı olsan, mükemmel kadınları cezbeden bir insan olsan bile bir insanın mantığı yerinde olması lazım. Bilir ki ve der ki bu adam akrabalarına bu şekilde bakacak bir adam değil. Bu adam tamam dışarıda yapabilir ama akrabalarına bakacak kadar şerefsiz bir insan değil. Senin kendini şerefsiz gösterme ihtimali ne olursa olsun bir insan senin ailene bakacağını düşünmez. Kimse de ailesinden birine bu şekilde kardeşine, anasına daha neler yani.
Hayır, zaten olayın ilk çıkış noktası bir insanı kıskanıyorsan, kıskandığın kadar sevemiyorsan zaten sen orada boku yemişsin abi. O bitmiştir yani. 2 2 daha 4.
Abi sahip çık, sahip çık. Özgüveni sağlam olsun, anladın mı yani?
Aynen. Yani bir arkasında bir destek olmak var, bir sevdiğini hissettirmek var, bir değer vermek var, bir kıskanmak var. Şimdi bu kıskandığı kadar aslında zaten insanlar birbirine değer verseler, sevgi gösterseler zaten kıskanılacak potansiyeller ortadan kalkmış oluyor. Yani kimse kalkıp da değer gördüğü, sevildiği bir yerden gitmek istemez yani.
Evet.
Bu dünyanın kuralı böyledir. İnsan sevilmek ister.
Çok kötü bir hikaye ya.
Neyse biz bir sene daha geçti. İkinci, üçüncü senemizdeyiz. Nasıl oldu bilmiyorum. Kazayla oldu. Çok şükür hamdolsun Allah'a yine şükrediyorum. Bir tane daha çocuk oldu kazayla. O da nasıl oldu ben de bilmiyorum.
<laughs> Kazayla 300-400 doğurtturma da
Ben de buna hastayım. Kazayla oldu.
kaza kurşunu reis.
Ya bak bilmiyorum, bak nasıl oldu bak bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. İkinci oldu. Aldıralım mı aldırmayalım mı günahtır şudur budur derken o da oldu. Allah'a şükür ben evlatlardan hiç şikayetim yok. Saçın teline zarar gelsin istemem. Tırnaklarına taş değmesin inşallah. Cümlemizin çocukları.
İnşallah amin.
Çocuğu olur kadının eşi işe giderken lan anası satayım kıskanmaya vakit bulmaz yani insan, anladın mı? Kadın onu nasıl beceriyor bu arada onu da anlamıyorum. Şizofrene bağlayıp bana nasıl sarıyor onu çözemedim.
Demek ki sen şöyle gerçekten senin arkanda duracak, seni destekleyecek, senin böyle altından girip üstünden çıkacak bir kadınla birlikte yaşasaydın ilk yarın saray gibi olacaktı.
Abi bak şöyle söyleyeyim sana. Benimle anlaşamayacak hiçbir insan yok.
Şu hikayenin sonunu artık bu kadını boşadım diye bağla. Yani artık kurtul abi bundan.
Tamam. Ondan sonra abi biz bir şekilde ben uzun bir serüven geçti. Bir şekilde biz bundan kurtulduk hamdolsun. Çok şükür boşadım.
Amin. Amin ya Rabbim.
Ondan sonra şu ikinci baharımıza geçelim. Abi bir tane kız arkadaşım oldu.
O sen ikinci bahar için çalışmalara başlamışsın.
Ya ama kurtulduktan sonra elbet hayatına bakacaksın yani. Her iki tarafta bakacak şimdi.
Tabii tabii.
Ondan sonra kız arkadaşım oldu. İki tane çocuk var ya diyorum. Yaşım 30. Ya diyorum ki ben bu yaşıma kadar yaşamamışım diyorum. Hani o kızı tanıdıktan sonra ben şimdi yaşamaya başladım diyorum. Konuşmadan anlaşılırlar ya insanlar. Böyle bakarsın böyle gözlerinin içine.
İlk yarıda böyle şeyler yaşamasaydın şu an ikinci yarıda bulduğun kişinin değerini bu kadar bilmeyecektin.
Asla, asla bak asla. Çünkü ince eleyip sık dokuyorsun abi.
Peki abi bu kadar kıskanç kadın sonunda seni nasıl bıraktı?
İnce eleyip sık dokuyorsun.
Yani nasıl bıraktı da sen şu anda o kızla berabersin?
Abi dünya yani nasıl bıraktı ki dünya benim şu an çok güzel bir yerde. Sana 3 sene önceki parayı söyleyeyim. 700 bin liralık bir daire aldı benden. 700 milyar. Bak 3-4 sene önceki söylüyorum. 3 sene önceki şeyi söylüyorum sana.
Oo.
Şu an kabul etmedi daha.
Abla yolunda.
Yani kadın öyle manyak ki para da görmüyor gözü. Yani öyle, öyle deli. Hayır diyor, ben parayı ne yapacağım diyor. Daireyi ne yapacağım? Seni istiyorum diyor.
Demek ki sende daha fazlası var.
Yok daha yani kendi evimizde çalışıyoruz yani. Yok yani anasını. Kendi o daireyi de nasıl aldım? İş karşılığı aldık yani. Daha yeni yeni borcunu bile bitirmedim diyebilirim sana.
Peki şu anki kıza bir şey diyor mu? Şu an yaptığı bir şey var mı yani?
Boşanmış olmamıza rağmen geçen sene gitti bu kızı buldu. Kıza sataştı da etmediği laf kalmadı kıza. Allah'tan kız beni biliyor, güveniyor, seviyor, sayıyor. Beni hemen aradı. Böyle böyle eski eşin diye geldi. Doğru mu? Şu şu kişi. Evet dedim. Dedi bana bunları bunları söylüyor dedi. Hakkımda neler neler söyledi ya. Bu adam şöyle, bu adam üçkağıtçıymış. Bu adam...
Maksat seni ayırmak yani o kızdan.
Lan paranı almışsın.
Abi ben buna çok karşıyım ya.
Abi bak. Ve şunu da söyleyeyim. Brad Pitt değilim anasını satayım. Yani ben 1.65 boyunda 90 kiloda bildiğin göbekli biriyim yani. Ben öyle aynaya bakınca öyle çok aman aman birisi görmüyorum. Ona baktığın zaman benden 10 kat daha güzel bir kadın. Ama niye bunu yapıyor ben de anlamadım.
Abi şimdi sen bu kadını hayatında istemiyorsun. Sen bu kadını hayatında istemediğini bile bile bu kadın senin hala hayatında olmaya devam ediyorsa ve sen yeni hayatına birini almak istediğinde buna engel olmaya çalışıyorsa, bir insan seni
Buna saplantı denir.
Abi çok kötü ya.
hayatında istemiyorsa o insan hayatına yapışmaya S**tirsin gitsin. Anasını kadar yolu var. Bir insan seni istemiyorsa sen onu hiç istemeyeceksin abi.
Ben git lan git, istemiyorum seni. Defalarca ya, defalarca bak ya, Allah korusun yani hiçbir kötü söz söylemedim.
Ne söylersen söyle, karşındaki insan seni anlayabilecek biri olsaydı, karşındaki insan gerçekten akıl sağlığı yerinde olsaydı zaten bu yaptığın hareketlerin hiçbirine gerek kalmazdı.
Tabii canım.
Biri sana seni sevmiyorum dedikten sonra o insanın peşinde durup ben seni seviyorum, seni istiyorum demenin hiçbir anlamı yoktur. Bunu sadece aklı mantığı yerinde olan insanlar anlar. O yüzden boşuna konuşmamızın bir alemi yok.
Abi bir
Allah'ın verdiği nefesi boşuna almıyoruz.
insanı kıskanacağına sev kardeşim, değer ver.
Sahiplen.
Değer ver ya. Değer ver zaten bu insanı sev.
Değer ver abi. Sev.
Yanılırsan da yanıl. Boş ver yani. Aldatırsa aldatsın, ihanet ederse etsin ama sen sev, sen değer ver. Sen değer verince zaten yani karşındaki insan birazcık beyni çalışan bir insansa, birazcık kafasında bir hücresi olsun ayakta durmaya çalışıyorsa zaten senin sevginden, senin verdiğin değerden dolayı zaten seni kıskanabileceğin şeyleri o ortadan kaldırmaya çalışacak. O yüzden sevmekten, değer vermekten kaçınmamak lazım. Böyle mal gibi de otoboka kıskanmamak lazım.
Aynen.
Abi seni uğurluyoruz. Bize veya izleyenlere söylemek istediğin herhangi bir son bir şey var mı?
Sevin abi ya. Vallahi sevin. Vallahi de billahi de sevin. Az önce çok güzel bir şey söyledin. Lan aldatılsan da sev. Yanılsan da sev. Sev abi sev. İnsanları sadece insan olduğu için sevin, kabullenin. Sevin abi.
Abi o kadar çok sevindirdin ki Mesnevi'den ders aldım geldim.
Eyvallah.
Sana çok teşekkür ediyoruz abi. Bize bunu anlattığın için,
Eyvallah.
Bugün
bizimle bu hikayeyi paylaştığın için gerçekten iyi ki varsın. Sağ ol. Bugün ben senin anlattığın şeyden kendime bir takım bazı şeyler çıkarttım.
Teşekkür.
Umarım bunu izleyenler de kendilerine bir şeyler çıkartmışlardır. Gerçekten güzel bir hikayeydi. Ders alınası bir hikayeydi.